Çıkmasın.
Tamam.
Geldiniz. Turan Öztürk, Birlik Başkanı.
Merhabalar.
Fevzi abinin selamı var. Fevzi Öztürk.
Burası durdu ama çalışmıyor değil mi?
Aynen. İlk kısmı tamamen gitti. Vekillerimiz,
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
İstanbul Milletvekili Balıkçılık ve Su Ürünleri Araştırma Komisyonu Bugün buradayız.
Hoş geldiniz.
Su Ürünleri Araştırma Komisyonu meclisten geldik.
İnşallah.
Başkanı da dinleyeceğiz.
Benim ilk dönemim. Ben ilçe başkanıyım. iki bin on dörtte seçime girdik.
Yok yok. Borçlanmıyor. Borç kendi aralarında
Şimdi orta su hepsini, denizin dibini, yüzünü hepsini bir şey yapıyor, avlıyor.
Siz nasıl, hangi yöntemle avlanıyorsunuz?
Çapara, oltayla avlanıyor.
Beş küre. Bir tanesi
Beş kere. Niye beş kere?
on beş gündür orada çalışmalara aynen.
Sayın Vekilim, o gemiyi işte onun için oradaydılar da.
Arama kurtarma çalışmaları kapsamında oradaydık. Ereğli bayağı kötü olmuştu Sayın Vekilim.
Gerçekten bu bizim ilçe içinde, bu bölge içinde.
Müdürümüz nerede?
Tabii tabii karaya çıkış noktası. Balıkçı limanı olarak geçiyor zaten D L H'nın projesinde de. Balıkçı barınağı değil, balıkçı limanı olarak geçiyor.
O önemli, bu karaya çıkış noktası.
Tabii tabii tabii.
Komisyonun zamanında da e, Su Ürünleri Araştırma Komisyonu olarak bugün Karadeniz bölgesindeyiz.
Şimdi olan
Karadeniz bölgesinin başlangıcını Kastamonu İnebolu'dan yaptık. Bu ziyaret kapsamında Kastamonu, Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon bu bölgedeki e, su ürünleri avcıları, hem ticari avcılar hem geleneksel avcılar, hem yetiştiriciler, üreticiler hem de sektörün diğer paydaşlarıyla görüşmeler gerçekleştireceğiz. Bugün İnebolu Limanı'ndayız. E, limanda kooperatif başkanımızla ve üyelerle bir görüşme gerçekleştirdik. Burada e, avcılıkla geçinen balıkçılarımız var. Daha çok geleneksel balıkçılarımız var. E, zaman zaman ticari balıkçılarımız tarafından kullanılan bir liman olsa da burada balıkçı barınağı ile ilgili olan e, ihtiyacı, talebi dile getirdiler bize. Ve e, geçtiğimiz günlerde yaşadığımız maalesef bir fırtına var. E, bu fırtınada ortaya çıkan zarar söz konusu. Biliyorsunuz can kayıpları da vardı. Bir kez daha sizler vasıtasıyla Allah'tan rahmet diliyoruz vefat edenlere, ailelerine başsağlığı diliyoruz. Tabii bu tip doğal afetlerde özellikle e, limanlar, balıkçı barınakları, e, balıkçılarımızın ve denizde olan herkesin e, sığındığı mekanlar, can kurtar, canlarını kurtardıkları mekanlar. Özellikle bu Son fırtına, tam fırtına diye ifade edilen çok güçlü bir fırtınaydı. Dolayısıyla burada e, limanımızda bize e, gösterdiler. iki metre kalınlığında, beş metre yüksekliğinde bir seksen metre uzunluğunda bir beton bloğu e, devirmiş, devirecek güçte beş altı metre belki daha yüksekteki dalgalardan bahsediliyor. Bu da bize balıkçı barınaklarının ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Tabii burayla ilgili bir başlamış süreç var. E, bu sürecin daha hızlandırılması ile ilgili bir talep var. Onun yanında e, diğer taleplerimizin hepsini buradaki e, istişare toplantısında dinleyeceğiz, dile getirilecek. Burada ve bölgenin diğer şehirlerinde, biraz önce saydığım şehirlerinde sektörün tüm paydaşlarıyla birlikte sorunlar ve çözüm önerileri odaklı e, bir saha ziyareti, saha çalışması gerçekleştiriyoruz. Burada e, milletvekilleriyle beraber Su Ürünleri Komisyonu olarak ne varsa rapora yansıması gereken sorun anlamında, sektörün gelişmesi anlamında yapılması gerekenler anlamında bunların hepsini tek tek tespit etmek istiyoruz. Sektör, sektörde e, verimli, sürdürülebilir, doğayla e, barışık bir sürecin devam etmesini istiyoruz. Her anlamda, hem avcılıkta hem yetiştiricilikte hem de kıyıdaki tesislerde veya diğer alanlarda bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Tabii bir yandan e, balıkçılık yaparken avlanan kaynakların, su ürünleri kaynaklarının sürdürülebilir olması son derece kıymetli. Burada balıkçılarımızda bu konuda bir hassasiyet de gördük. Bir e, bilinç olduğunu da gördük. Bu da bizi memnun etti. Tabii e, talepler çok önemli. Bazıları genel talepler, bazıları da yöreye göre değişen talepler. Bunların hepsini dikkatle dinliyoruz. Raporumuza e, derc etme konusunda da bütün partilerden milletvekilleri olarak bir istişareyle, ortak akılla raporu hazırlayacağız ve bundan sonraki süreçlerde e, Mavi Vatan'da mavi ekonomi diye tabir edebileceğimiz balıkçılık sektörünün, su ürünleri sektörünün ve e, diğer bütün paydaşlarının e, daha iyi nasıl, ne hale getirilebilir, nasıl ha, daha iyi hale getirilebilir, bunun için ortak bir e, çalışma yürütüyoruz. İnşallah hayırlı olur.